Merhabalar. Merhaba. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hekimoğlu nerede?
Artık bu dosyaya o bakmıyor. Hastamız maşallah iyileştiği için taburcu edebiliriz.
Hata yapıyorsunuz kardeşimi taburcu etmekle.
Tamam Engin. İnsanları da daha fazla oyalamayalım. Bakanlıktan da geldiler. Dışarıda bekliyorlar.
Bülent Hocam, rica etsem siz hastamızın çıkış işlemleriyle ilgilenir misiniz?
Peki Vahap Bey?
Teşekkür ederim. Tekrar çok çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hata yapıyorsunuz. Göreceksiniz, hata yapıyorsunuz.
Siz başlayın işlemlere doktor bey.
Hoca, bana yalan söyledin.
Ne?
Ben sana ne dedim? Seni yakarım dedim. Hani tutacaktın kardeşimi burada?
Tutuyorum zaten.
Senin dünyadan haberin yok doktor. Özgür taburcu oldu bile. Bakanlıkta şu an. Artık benim yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Göz göre göre gitti benim kardeşim.
Zeynep. Neredesiniz? Nerede hasta?
Vahap hasta kabulü aradı. Hasta kabulü Adalet Bakanlığı'nı aradı. Onlar da gelip hastayı aldılar.
Vahap'ı kim aradı peki?
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Hah. İpek Hanım. Ne yaptınız? Nasıl bir şey çıktı mı? Yani Ateş Hekimoğlu'nu buradan kovmamamız için bir sebep bulabildiniz mi?
Açıkçası bulamadım Vahap Bey ve bulabileceğimi de zannetmiyorum.
<laughs> Yani siz de adım adım benim söylediklerime geliyorsunuz yavaş yavaş demek ki. Bakın İpek Hanım, bu adam göz göre göre bu hastaneye para kaybettiriyor.
Vahap Bey, göz hastalıkları da bu durumda. Ne dersiniz, orayı da kapatalım mı?
Yapmayın, çok rica edeceğim. Siz de ben de bunu çok iyi biliyoruz ki tek sıkıntı bu değil. Siz bu adamı kontrol edemiyorsunuz.
Tam tersi.
Onu kontrol edebilen tek kişi benim Vahap Bey.
Heh.
Kimse benim hastamı benden habersiz taburcu edemez.
Hekimoğlu der. Ne öyle bir türkü vardı değil mi? Ha? Bu adamı görünce aklıma o geliyor böyle. O kadar heybetli geliyor ki her seferinde. Çok güzel. Tam zamanlamanız harika gene. Biz de İpek Hanım'ın o müstesna yeteneğinden bahsediyorduk ki siz geldiniz, belki de uygulamalı olarak gösterir bize değil mi İpek Hanım?
Benim hastam neden bana sorulmadan taburcu ediliyor söyleyebilir misin?
Peki iyileşmiş olabilir mi acaba mesela?
Ateş Hocam, şimdi anladığım kadarıyla hasta...
Ne anladın acaba merak ediyorum. Benim hastam, senin değil. Sen ne anladın? Ha?
Çok ayıp. Gerçekten çok üzücü bu tonda konuşmalar. Yani bir hanımefendiyle bu şekilde konuşulur mu?
Doktor musun sen? Ha? Ne karışıyorsun?
Özgür Ümit Bey bu hastaneye bir mahkeme kararıyla geldi. Dosyasını savcılığa gönderdim. Savcı da kararı iptal etti. Biz de taburcu ettik. Olay bu kadar basit.
Maşallah ne kadar uğraşmışsın. Niye? Beni delirtmek için, öyle değil mi?
Oyun mu oynuyoruz burada? Ha? Çocuk muyuz biz? Anlamadım ki. Bu işlerin bir kuralı var değil mi? Hastalar gelirler, tedavilerini alırlar. Tedavi olunca da taburcu edilirler.
Tamam.
Tamam derken?
Peki. Tamam peki. Doğru. Kusura bakmayın. Mani olmayayım ben size. Ne yapacaksınız, nasıl biliyorsanız öyle yapın.
Vahap Bey gördüğünüz gibi işte hastalarını çok önemseyen biri. Bu yüzden öfke patlaması yaşıyor sürekli.
Yok, hiç zannetmiyorum. Bu kadar çabuk pes etmesinde bir sebep var. Anlayacağız.
Durumu nasıl?
Hocam birden kusmaya başladı ve bilinci kapandı. otuz beş yaşında erkek. Hayati değerler şimdilik stabil.
Daha iki saat önce buradan taburcu edilmiş.
İyileştiğini söylemiştiniz. Hani bir şey yoktu?
Kuralları biliyorsun. İyiyse çıkarırsın, kötüyse yatırırsın. Yatışını yapın tekrar.
Tamam Ateş Hocam.
Hmm. Demek ekiptekilerden biri seni Vahap'a ispiyonladı. Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Neden yapsınlar ki böyle bir şey?
Niye yapmasınlar?
E üçü de seviyor şimdi.
İşte tam da bu yüzden. Üçü de yapabilir. Vahap yeni patron. Ne de olsa. Kusura bakma İpek hocam. Yani herkes patronla arası iyi olsun ister, öyle değil mi hocam?
O zaman kim olabilir? Mehmet Ali olabilir mi? Hatırlıyor musunuz daha önce gelip seni bana şikayet etmişti. Bu bebek katındaki salgın yüzünden.
Bence Zeynep olabilir.
Aa, niye o?
Doğrucu Davut. Panik. Şimdi Vahap bunu kenara çekse şu kadar zarar ediyoruz. O parayla bu kadar hasta kurtulurdu derse ne tepki verecek ben kestiremiyorum.
Yok yok, o hocasının öyle bir şey yapmaz.
Bence Emre. O yaptı.
Hocam şu anda karaciğeri daha da kötü durumda.
Zeynep hocam kahve.
Teşekkür ederim.
Peki komada mı?
Ee, hayır, e, hasta şu an tamamen farklı semptomlar gösteriyor.
Serolojide hepatit C pozitif çıktı hocam.
Hepatit C kronik bir hastalıktır. Bu daha ziyade akut bir durum gibi geliyor bana.
Koma, kusma, karın ağrısı, hepatit C hepsini açıklıyor.
Semptomların aniden ortaya çıkması akut bir durum olduğunu göstermez mi? Ne diyorsun?
Benim bir sorum var. Bulguların zaman içindeki gelişiminde garip olan ne?
Garip olan şey ne? Anlatayım. Şimdi evlisin. Bir gece eve geliyorsun, kapı açılıyor. Karın kapıyı açıyor. Aniden kafana oklavayla böyle vurmaya başlıyor. Vuruyor da vuruyor. Vuruyor da vuruyor. Şimdi bunun nedeni bu kadıncağızın sekiz senedir her Allah'ın günü sana yemek yapması ve senin ona hiç teşekkür etmemen mi? Yoksa cep telefonunda bulduğu gizli aşk mesajı mı? Hı? Ani başlangıçlı bulgular ani gelişen bir duruma işaret eder. Memoli.
Aynı zamanda östrojen düzeyleri de yüksek ki bu da mevcut durumun kronik bir hastalık olduğunu işaret eder hocam. Akut değil.
Şimdi bu testlerden sadece biri. Peki diğer karaciğer testleri ne diyor Zeynep Hocam?
Albümin seviyesi normal. Bu da hastalığın akut olduğunu gösteriyor.
Pardon da Zeynep'in söylediği test sonucu niye benimkinden daha önemli olsun ki hocam?
Çünkü o senden daha güzel. Karaciğer biyopsisi yapalım. Sonuçlar gelince neyle uğraştığımızı anlarız.
Hocam hepatit C tedavisi için neden bekleyelim ki? Haklıysam Özgür daha çabuk iyileşir.
Ondan sonra taburcu olur. Sonra gider tanıklığını yapar. Sen de kaparsın İpek Hoca'dan yıldızlı aferini. Ha? Yemezler.
Burada olumsuz olan şey ne hocam? Benim İpek Hanım'dan yıldızlı aferin almam mı?
Aa, kıyamam, kıyamam. Şuna bak. Tamam, tamam. Nasıl istiyorsan tedaviye başla. Yalnız hepsi senin fikrin, tamam, benden bahsetme. Hadi ne bakıyorsun? Hadi kalk, başla tedaviye. Yalnız bana bir kıyak yapacaksın. Arada bir de bir biyopsi attırıver, tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.